Z Kuşağı kanalından herkese merhabalar. Tuluhan Tekelioğlu'nun hazırladığı Efsaneler belgeselinde yer alan Cüneyt Arkın gösterime katıldı. Sahneden konuşma yapan usta oyuncu gençlere sitem ederken, sınıf arkadaşı olan Yılmaz Büyükerşen'le ilgili anılarını da anlattı. Haberin devamı. Yazar Tuluhan Tekelioğlu, Efsaneler belgeselinde Türkiye'nin önemli isimlerini bir araya getirdi. Filmin önceki gün Feriye Sineması'nda yapılan gösterimine katılan usta oyuncu Cüneyt Arkın, gençlerle ilgili yaptığı değerlendirmede, gençlerin gözlerinden öperim. Onlar bizim geleceğimiz, umutlarımız, hayallerimiz ama yeterince gençlere önem veriliyor mu? Mesela ben tarihle uğraştım. Konferanslarda tarihten bahsederdim. Çok seviyorlar tarihlerini ama tarih bilinci yok. Gençlerimizin çok şeyi eksik diye konuştu. Efsane oyuncu Cüneyt Arkın'dan sitem, gençlerde tarih bilinci yok. Yılmaz sayesinde okulu geçtim. Cüneyt Arkın, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen ile Eskişehir Atatürk Lisesi'nde sınıf arkadaşı olduğunu anlatarak, Yılmaz, matematikte o kadar iyiydi ki. Hiç yanından ayrılmazdım. Onun sayesinde geçtim. Harikasın ifadelerini kullandı. Büyükerşen de usta oyuncuya yanıt vererek, asıl sen harikasın Fahrettin'cim. Fahrettin'dir asıl adı biliyorsunuz ama Cüneyt Arkın, abide bir isim oldu. Türk sinemasının yaşayan heykeli, yaşayan tarihidir kendisi. Nevra Hanım da öyle tabii hiç kuşkusuz dedi.